Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin, Luna Coin gündemini inceleyeceğiz arkadaşlar. LUNC ve Luna için önemli tarihler vardı bildiğiniz üzere ve bu önemli tarihlere de oldukça az kaldı. Yaklaşık 2-3 gün sonra bu haber akışı başlayacak. LUNC tarafında nedir bu haber akışı? Terra Sage davası yaklaşık olarak 2-3 gün sonra başlıyor arkadaşlar. Tarihleri birazdan aktaracağız. Fiyat bandına etkilerini konuşacağız. Teknik analiz boyutunu inceleyeceğiz. Hem Luna hem LUNC hem Bitcoin hem altcoin'lere değineceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bize için oldukça önemli. Ufak da bir hatırlatma yapalım videoya geçmeden önce. BCT Coin bildiğiniz üzere ön satış lansmanını gerçekleştiriyor ve son 5 gün kaldı arkadaşlar. Bakın 5 gün 1 saat sonra LBank borsasında listeleniyor. LBank'te resmi Twitter hesaplarından listeleneceğini söylemişti. Biz de bu haberlerden sonra elimizdeki BCT adedini 1 milyona çıkardık çok şükür. Listelendikten sonra LBank borsasına gidip bu BCT'leri artık kaç x yaparsa ona göre elimizdeki miktarın bir kısmını satmayı düşünüyoruz. Daha sonra Haziran'daki listeleme, büyük listelemeye bekleteceğim aslında. MEXC gibi bir listeleme gelirse o listelemeyi bekleteceğim arkadaşlar. Hemen LBank'te hepsine %100'ünü satmayacağım. Stratejim bu şekilde. Tabii ki de sizin stratejisi farklı olabilir. Hala almayanlar da olabilir arkadaşlar. İncelemek isterseniz linkleri aşağı bırakırım. Benim linkimle alanlar %5 fazladan BCT sahibi olacak. Bilginiz olsun. Konularımıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar konularımıza geçelim. Tarihlerle başlayalım. 20 Mayıs yani yarın Alnodes oylamasının sonucu geliyor. Nedir bu Alnodes oylaması? Alnodes bildiğiniz üzere Terra'nın önemli bir doğrulayıcı, hatta en önemli doğrulayıcılarından bir tanesi ve 3 tane önemli yetkiyi Alnodes'e verme oylaması açılmıştı. Ayın 20'sinde bitecek, yani yarın muhtemelen evet oyuyla geçecek. %70 %80 evet oyuyla geçecek. Alnodes'in yetkiyi, bu 3 önemli yetkiyi alması çok çok önemli arkadaşlar. Bu 3 önemli yetkiden de bahsedeceğim. Evet dostlarım, bu önemli yetkiler neler peki, onlara bakalım. Terra Haber Portalı'nın yazısı. Arz durum değişiklikleri, güncelleştirmeleri ve zincirde pasif durumda bulunan arzların ortaya konması yetkisi Alnodes doğrulayıcısına verilecek. Muhtemelen de bu oylama geçecek. Ayın 20'sinde bitiyor. Terra Haber Portalı'nın paylaşımıydı. Aktarmış olduk. Ayrıca yine güncel bir bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yine Terra Haber Portalı yeni bir oylamadan söz etti. Terra Station'da yeni bir oylama var. Osmosis IBS açılımı. Terra Classic ağının Osmosis protokolü ile ara bağlantıyı yeniden canlandıracak teklif LUNC doğrulayıcıları tarafından oylanacak. Bu teklif USDC'nin durumunu etkileyebilir. Oylamada son tarih 25 Mayıs. Teklif LUNC doğrulayıcıları tarafından kabul edilecektir demiş. Oylamanın burada görselini de bırakmış arkadaşlar. Osmosis IBS.
Tarafı canlandırma teklifi, yeniden canlandırma teklifi USDC tarafını etkileyecek. Bilginiz olsun, güncel bir oylamadır. Bakın hep şunu söylüyoruz, böyle oylama sıklıkları arttığında, oylama haber akışı arttığında LUNC Luna USDC'de genelde hareket geliyor ve bunların ben yaklaştığını düşünüyorum. Bu hareketin, yükselişin yaklaştığını düşünüyorum. Kritik tarihler dedik. 20 Mayıs Alnodes'i anlattık. Yeni oylamadan bahsettik. 22 Mayıs Sage ve Terra gizli oturum olacak arkadaşlar. 23 Mayıs'ta Ethereum ETF'leri onaylanacak. Onaylanabilir daha doğrusu. 24 Mayıs'ta Sage ve Terra dava duruşması. Yine 24 Mayıs'ta BCT L-Bank'te listelenecek. Bunu da eklemişiz buraya hatırlatma olarak. 6 Haziran'da ise Sage ve Terra ikinci davası geliyor. Yani bakıldığında şu içinde bulunduğumuz 2 haftalık süreç çok kritik arkadaşlar. Bakın 14 günlük süreç çok kritik. Burada gelebilecek sonuçlar, oylamadan ve davalardan gelebilecek sonuçlar LUNC Luna USDC fiyatını etkileyecektir. Yani uzunca 1,5 yıl düzeltiyorum, 1,5 aydır yatay havuzdayız. 1,5 aydır dün de bahsettik. Bu yatay havuzu inşallah bu oylamalarla, bu dava süreçleriyle kıracak, yükselişi başlatacak diye düşünüyorum. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim dostlarım, herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Onu da belirtelim. Evet, hızlıca şöyle LUNC'un da fiyat bandı üzerinden yorumlarımızı dile getirelim. Düşüş 93'e kadar gelirse eğer herhangi olası bir olumsuz gelişmeyle düşüş 93 40 93'e kadar %11 gelebilir. Düşüş geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü 12 seviyesine gelebileceğimizi düşünüyorum ve burada 14.300'lere gelebileceğini düşünüyorum. Yani yaklaşık olarak %30'luk bir hareket LUNC'da bekliyorum kısa vadede. Bu duruşma, dava, oylama vesaire bunlardan gelecek sonuçlarla %30, %35'lik bir yükseliş LUNC'da bekliyorum arkadaşlar. Kuvvetle muhtemel olacak gibi görünüyor. Onu da aktaralım. Dediğim gibi 1,5 ay oldu yatay havuzda ve hiçbir şekilde kıpramıyor. Yatırımcı artık sıkıldı. İnanın bundan daha uzun yatay havuzlar gördük. Daha uzun yatay seyrettiği dönemler oldu. 3 ay, 3,5 ay sürdüğü dönemler oldu. Ama elimizden geldiğince bu dönemlerde toplamaya çalıştık. LUNC içinde toplamalara devam ediyoruz, onu da söyleyelim. Detaylar geldikçe yine hem Twitter'dan hem YouTube'dan paylaşımlarım olacak arkadaşlar. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Aşağıdaki linklerden de BCT inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.